Herkese merhaba. Bu videomuzda biraz nostalji takılalım. İstanbul'un hemen yanı başında olan adalar birkaç sene önce nasıldı acaba? O zaman Eminönü'nden kalkan Adalar Vapuru ile Prens Adaları'na doğru uzanalım. Kadim şehir İstanbul'a en yakın ada olan Kınalıada. Sahil boyu uzanan plajlarıyla, modern bir camisiyle, kilise, manastır ve Osmanlı mimarisi muhteşem köşk ve konakları ile öne çıkıyor. Küçük, sakin ve sevimli görünen Burgazada'nın yanından geçerken edebiyat kokuları gelmeye başladı. Burgazada'da yaşayan ünlü yazar ve şair Sait Faik Abasıyanık'ın adada yazdığı meşhur hikaye ve romanlarını gözümde canlandırıyorum. Heybeliada, yemyeşil doğası, zarif köşkleri, camileri, ruhban okulları, sinagog ve kiliselerin de bulunduğu, fazla kalabalık ve hareketli olmayan şirin bir ada. Ünlü romancı Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın yaşadığı ve eserlerini yazdığı Heybeliada'ya ve nice hatıralara uzaktan merakla bakıyorum. Heybeliada'nın güzelliklerini yaşamak isteyenler vapurdan iniyor. Tepeleri çam ormanları ile kaplı, tablo gibi manzaralı Heybeliada'dan ayrılıp Büyükada'ya doğru gidiyoruz.
Prens Adaları olarak bilinen adaların en büyüğü olan Büyükada'ya yaklaşıyoruz. Yaklaşık bir saat süren keyifli vapur yolculuğumuz sonrası merak uyandıran bu çekici adaya, Büyükada'ya gelmiştik. Bu adalara Bizans döneminde prens ve prensesler sürgün olarak gönderildikleri için Prens Adaları deniliyor. Görkemli yapısıyla tarihi Büyükada Vapur İskelesi. Edebiyat, kültür ve sanat dünyasından pek çok ünlü kişinin yaşamlarıyla ve tanıtımıyla bilinen Büyükada, son yıllarda turizmle de tamamen üne kavuşmuş. Büyükada'da motorlu taşıt kullanımı yasak olduğu için atların çektiği faytonlarla ve bisikletlerle ulaşım sağlanıyor. Yerli, yabancı pek çok turist faytonlarla adanın birçok ilginç yerini gezebiliyor. Bisikleti tercih edenler de güzel manzaralı gezinti ile hoş zaman geçiriyorlar. Balık, börek, kahvaltı, tatlı, kurabiye ve dondurma gibi ağız tadınıza uygun lezzetler ada sokaklarında. Büyükada'da yaşam süren Reşat Nuri ve Yahya Kemal gibi pek çok ünlü edebiyatçı yazılarında bu güzel adadan ilham almışlar.
Muhteşem köşkleri, konakları, plajları, tabiat parkları, doyumsuz deniz ve doğa manzarasıyla eşsiz bir turizm adası olan Büyükada'dan ayrılıyoruz. Dönüş yolunda İstanbul'u seyrediyor, gitgide yaklaştığımız kıyılarına el sallıyorum. Marmara Denizi'nden Boğaz girişinde bulunan yüz yıllık tarihiyle nice hatıralar barındıran Haydarpaşa Limanı. iki bin yıllık tarihiyle yıllarca Boğaz'dan geçen gemileri kontrol amacıyla yaptırılan ve İstanbul'un tüm yaşadıklarını denizden izleyen Kız Kulesi. Kabataş iskelesine doğru ilerleyen vapurla adalar gezimizin sonuna geldik. İlgi çeken videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.